Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şu anda sanayideyim. Ee, koronavirüsün sanayi esnafına etkisi nasıl oldu? Ee, işler nasıl sekteye uğradı mı? Ne kadar sekteye uğradı? Bunlar hakkında e, esnaflarımızla konuşacağız. Bakalım e, işleri nasılmış? Koronavirüs e, sanayi esnafını bütün sektörlerde olduğu gibi sanayide nasıl etkilemiş? Şöyle baktığımızda dükkanlar kapalı. Ee, sanayide hayat neredeyse durma noktasına gelmiş. Dükkanlara baktığımızda önlerinde tek tük arabalar var ama böyle çok da bir yoğunluk olduğu söylenemez. Elektrikçisi, motor ustası, ne bileyim kaportacısı, bunlardan e, ustalarımızın çoğunun dükkanı kapalı. E, bazıları açık ama açık olan dükkanlarda da çok fazla bir e, hareketlilik yok maalesef. Koronavirüs her sektörde olduğu gibi e, sanayi sektörünü de etkilemiş. Şöyle geçelim bakalım. Sanayide durumlar nasıl? Hem e, şöyle görmüş olalım. Şöyle traktör tamiri yapılıyor şurada. Dükkanlar açık, araba çok ama e, müşteri zayıf gibi görünüyor. Çok müşteri var diyemeyiz. Şöyle şu tarafa doğru. Bizim şöyle sağdan soldan gelen yok gibi görünüyor. Şöyle gelelim bakalım. Burada durumlar nasılmış? Benim burası motor ustam. Yağ değişimi vesaire yaptığım yer. Bakalım burada durumlar nasılmış. Öncelikle merhaba ustam, nasılsın?
Elhamdülillah hocam, siz sormalısınız. Nasılsınız?
Çok şükür. Şimdi e, biliyorsunuz ülkemiz koronadan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyor.
Allah'ın iyilik versin inşallah. Evet.
E, işte e, bundan dolayı işlerimiz nasıl, sanayide durum nasıl? Ustam bu arada ben tanıtayım. E, benim motor ustam, arabamın yağını, suyunu, her, her, her şeyini değiştirdiğim yer burası. E, sizin sektörü nasıl etkiledi bu korona olayı?
Ya tabii şimdi şöyle sektörümüzü etkilemesi millet piyasaya pek çıkmıyor yani araç kullanması düştüğü için illaki etkiledi yani.
Yani araçlar kullanılmayınca e, arıza da yapmıyor.
Ha, çok tabii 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 evden millet çıkmayınca mecbur araç kullanımı düştüğü için arıza durumu olsa dahi adam evinden çıkmadığı için yaptıramıyor yani tabii.
Evet. Yani arabalar arızalanıyor belki ama bizim e, buraya getirecek durumlar yok diyorsun. Yani evden çıkmadığı için
Aynen öyle oluyor işte mecbur tabii adam ev sokağa çıkmadığı için tabii bizim burada pek belki e, bazı kişiler bu şey yapmıyor ama tabii çok sınırlı yani artık şu anda eskisi gibi değil tabii. Zayıfladı yani.
o eski hareketlilik yok.
Mecburen niye, niye dersen tabii şimdi, şimdi herkes korku, bir şüphe içinde, korku içinde acaba bana da bulaşır mı diye herkes artık bir çekinceme durumu olduğu için artık binmiyorlar araçlarına yani.
Aynen.
Anca e, harici böyle acil bir şey olursa hastanedir bilmem nedir o şekilde binerse bozulursa arıza yaparsa öyle yani.
Başka türlü şu anda öyle bir şey yok yani.
Hemen
Talep yok yani.
yani şu anda normalde ben geldiğimde hep buralar dolu olurdu. Şu anda bir tane liftli araba var.
Tabii tabii şu anda aynen öyle araç bir tane, evet şu anda nadir çalışıyoruz yani.
Bir de dışarıda var.
Sık çalışmıyoruz yani.
Yani önceye göre bayağı bir e, şeyler
Tabii tabii şu yoğun bir düşüş var yani şu anda yani.
sektör. Bu bütün piyasayı da etkiler. Mesela siz mesela ikinci el parça alıyorsunuz. Parça da almıyorsunuz artık.
Tabii.
Parçacıyı da etkiliyor değil mi? Yani bütün sanayiyi etkiliyor aslında bu.
Tabii tabii genel genel durum bu yani Türkiye için genel bir durum yani. Tabii dünya için bu genel bir durum aslında da yani tabii Türkiye'yi de etkiliyor şu anda, e, sayı gittikçe arttığı için millet de şu anda evden çıkmamaya kararlı artık yani.
Evet. Kararlı. O yüzden sanayiye de pek gelmiyorlar diyorsun.
Tabii aynen öyle. Şu anda araca binmezse araç arıza yapmaz. Tabii adam yap- yapsa dahi yani uğraşmak istemiyor yani şu anda araç ikinci planda artık yurt dışına çıkmıyor adam veyahut da e, il, il dışına ile veyahut da bir- başka bir yere sevkiyat olmadığı için zaten izin alarak çıkabiliyor adamlar şu anda.
Aynen. Aynen.
Şehir içi otobüslerde şeyler zaten e, şehirler arası yolculukta bittiği için şu anda evet aynen özel aracıyla giderse de onun da tabii kaymakamlıktan şeyden izin alıp öyle çıkması gerekiyor.
Bitti. Artık otobüs yolculuğu da bitti. Özel aracınla gidebiliyorsun ancak. O da sınırlı. Aynen.
O yüzden pek risk almak istemiyor kimse yani buradan oraya oradan buraya giden gelen pek kalmadığı için tabii bizim şey zayıfladı yani.
Zayıflar. Bu şey gibi değil mi? Domino taşı gibi. Yani e, sen
Tabii tabii bu bir bu bir bağlantı yani. Şimdi Konya'daki iş kesilirse burada da kesilir yani atıyorum yani. Misal veriyorum.
veyahut da burada kesilse
Tabii burada kesilirse oraya etkiler yani. Bu bağlantılı yani. Birbirine sektör bağlantılı tabii.
sadece e, motor değil mesela elektrikçisi de değil mi? Bunun kaportacısı da.
Tabii tabii sanayi açısından bu, biz bu sektörde çalıştığımız için bu açıdan böyle. Çarşıya varsa çarşıda da öyle yani. Şimdi berber kapalı. Ondan sonra bazı sektörler hep kapatıldı şu anda zaten çalışmıyor yani.
Yani aynen şu anda bir e, şeyler, eczaneler, işte şeyler, gıda yerleri bunlar açık.
Tabii sınırlı yerler zaten zaten evet evet sınırlı yerler açık. Ee, belki yarın iki gün sonra tamamen sokağa çıkma yasağı da gelebilir yani bilemezsin yani şimdi.
Yani o zaman artık dükkanları komple kapatacağız diyorsun yani.
Aynen kapatacağız o zaman. Mecbur kapatacağız. Şu anda bile aslında durmamız riskli bazı konularda. Ha burada görüldü mü şu anda görülmedi aslında ama görülmeyeceğinin bir şeyi yok. Çünkü dışarıdan gelenler oluyor yani illaki.
Oluyor. Yani bu e, yurt dışından gelenler, Umre'den gelenler e, veyahut da işte Ankara'dan, İstanbul'dan gelenler var.
Tabii. Tabii tabii. Şimdi benim bir eski mahallemde komşum vardı. Geçen e, çocuk ateşinde hastaneye götürdüm. Orada baktım o da var. E, Antalya'da çalışıyor kendisi ama baktım gelmiş buraya. Niye geldin? E, orada iş kalmadı dedi yani. Şu anda gelip giriş çıkış olmayınca dedi. Yani giren yok çıkan yok. İş olmayınca çıkış verdiler dedi. Geçici dedi. Geldim dedi. Şimdi onun buraya e, hastalık getirmeyeceğinin bir şeyi yok yani.
Garantisi yok.
Garantisi yok. Aynen yani şu anda o da riskli bir durum aslında.
Aynen. Yani
Buralıysa dahi aslında giriş çıkışı engellemek lazım artık. Çünkü bu hastalığın tabii hastalığın yayılmaması için aslında bir önlem alınması lazım.
iller arası da zaten aynen giriş çıkışta sıkışacak.
Girişler çıkışlar kısıtlanması çok acil bir durum olmadığı sürece yani hastalıktır şeydir kısıtlanması lazım.
Aynen.
Gerekirse biz de dükkanımızı kapatabiliriz yani sıkıntı yok on on beş gün.
Yani biz e, bütün
Bu zaten hastalığın üreme süresi on on beş gün bir şeyi var zaten.
aynen bir on dört gün on dört gün kuralına uyalım diyorsun yani.
O süreç içinde artık tabii kapatabilirsin istesen yapılır yani bir şey yok yani. Ne olur on beş gün çalışmayı veririz yani.
Yani e, gerekirse dükkanı da kapatırız.
Sonuçta okullar kapandı, e, şeyler kapandı.
Problem değil. Kapandı. Aynen.
Çocuklar şimdi evden bir şekilde Görevlerini yapıyorlar ama tabii o gibi olur mu? Olmaz. Ama ne yapacaksın?
Olmaz yani, yüz yüze eğitim gibi olmaz yani hiçbir şekilde.
Sağlık her şeyden önemli olduğu için e, yani şu anda kapatılabilir yani istese yani. on beş gün.
Yani buralarda e, kapatılması bizim için sıkıntı değil.
Tabii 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 şu anda burada gözükmedi ama e, gözükmeyeceği anlamına gelmez yani.
Öncelikle sağlık diyorsun yani sektör zaten yavaşladı.
Çünkü dışarıdan illaki giriş var mı? İşte demin ki anlattığım gibi Antalya'dan gelmiş arkadaş mesela, olmayacağının garantisi var mı? Yok.
Yok yani.
Şüpheli bir durum. Ee, hemen anında da baş göstermediği için on on beş gün içinde yani çıktığı an zaten bir yanı başındaki on on beş kişi hemen anında zaten geçiyor.
Yani
Bu çok riskli bir hastalık yani.
aynen çok riskli. Bir de bilemiyorsun yani ne olduğunu da bilemiyorsun.
Hızlı yayılan bir hastalık. Yani artı e, test yaptıranlar bir gün önce e, negatif çıkanlar bir gün sonra pozitif çıkabiliyor yani.
Aynen. Yani her gün de test yapamazsın herkese.
Yani gün gün değişebiliyor yani.
Böyle bir şey de var.
O yüzden sıkıntılı bir durum yani aslında.
Yani bir de burası sanayi, şu anda biz e, sanayideyiz, dükkandayız zaten. Sürekli giren çıkanın olduğu, sürekli e, farklı farklı kişilerin gelip gittiği bir yer.
Tabii tabii yani tabii. Aynen öyle. Şu anda yani dezef
Bir de kalabalık bir yer. Normalde de şu anda zaten sakin zamanı.
şu anda bizim çok sakin bir zamanımız. Normalde dezenfektan şey kullanıyoruz ama ne kadar kullansak da bizimki sanayisel bir ortamda çalıştığımız için bizim elimizin batma oranı çok fazla yani.
Yani şu anda ustamız böyle e, grand tuvalet ama <laughs> normalde böyle değil yani.
<laughs> İşte şu anda iş işlerin durumundan dolayı yani millet artık bir çekinceme içerisinde yani.
Biz böyle denk getirdik. Aynen.
Çünkü millet artık korkuyor yani. Korktuğu için
Tabii canım, herkes korkuyor. Zaten bir on dört kural var. on dört gün kuralı ve diğer kurallar. Zaten bize ustamızla bir mesafe koyduk araya. Ee, o mesafeden konuşuyoruz. Daha yakından da konuşabilirdik ama çok yakından da konuşmayın diyorlar.
evet, tabii tabii.
Mecbur bir metre mesafe koymanız gerekiyor.
Tokalaşma olsun, yakın mesafe olsun.
Yani tokalaşmadık da.
Tabii tabii tabii. <laughs> Bu kurala mecbur uyacağız yani.
<laughs> Bunların ya bunlara mecbur uyacağız.
Ya tedbir amaçlı bunlara uymak gerekiyor yani.
Yani
Tedbir Allah'tan, e, ted- tedbir bizden, takdir Allah'tan yani.
takdir Allah'tan yani. Allah'ın takdiri elbet gerçekleşecektir ama biz elimizden geleni yapmamız lazım.
Yani bu iş tabii tabii tedbir almamız lazım yani. Önce tedbir yani.
Önce tedbir. Son olarak o zaman e, sanayi için ne diyebilirsiniz? Ne gibi bir dilekte bulunabilirsiniz? Onu da alalım.
Valla sanayi için değil de milletimiz için yani şu anda bu Allah e, bizi bu hastalıktan kurtarsın yani, ilk önce dileğimiz bu yani.
Hem,
Şimdi devletimizi, milletimizi bu hastalıktan kurtarsın. Bizden de öte eylesin yani.
amin. Amin inşallah.
Şu anda tek temennimiz o. İş ikinci planda kalır. Sağlık olmazsa iş yapabileceğimiz bir şey yok yani.
Ön, iş ol, önemi yok zaten. Aynen.
Zaten bir on dört gün bir yaşam sürecin var. on dört on beş gün sonra zaten gidebilirsin yani. Çünkü hastalık, şu hastalıktan dolayı sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz.
Allah korusun. Yani.
Allah herkesin yardımcısı olsun. İlk önce ilk etapta dediğim gibi sağlık yani. Sağlık olmazsa hiçbir şey yapamayız yani.
Yani.
O yüzden şu anda
Eski bu e, şaşalı günlere dönsek de e, öldükten sonra bir şey yok yani.
yok yok <laughs> yani, yani bizden sonra kalkanı yani şimdi burası küçük bir memleket yani, bildiğimiz bir e, ilçe, on bin nüfuslu bir yer yani, nüfus küçük bir yer ama tabii şimdi öldükten sonra bizden sonra sürdürecek zaten burada da Arkamızdan gelen nesil de yok yani.
<laughs> Önemi yok yani. Herkes Aleykümselam. Aynen.
Artık bize bizim işe yoğunlaşan bir grup da yok. Eleman da yetişmiyor. Zaten <laughs> yani türün türünün artık son örneği gibi bir şeyiz yani artık yani şu anda <laughs> biz de gitsek yok yani.
Bu da önemli bir sıkıntı zaten. Yetişecek eleman da bulamıyoruz. Allah Allah korusun.
Aynen.
O zaman hem sağlık çalışanlarımıza, hem işte öğretmenlerimize, polisimize, askerimize, hem de sanayi ustalarımıza Allah sağlık sıhhat versin diyelim.
Aynen öyle, aynen öyle. Amin, amin inşallah. Amin.
Hem devlet büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin, hem e, ustalarımızı, hem polisimizi, askerimizi, hemşiremizi, doktorumuzu başımızdan eksik etmesin yani.
Amin inşallah. Aynen öyle, aynen öyle. Herkese her, her sektörün her sektöre e, işi düşer yani. Şimdi tamircinin e, şey öğretmene işi düşer, çocuğu var, şeyi var. Öğretmenin mecbur arabası var, tamirci yapacak. Her sektörün kendine göre şeyi var. Tabii bu nasıl olacak? Sağlıklı bir yaşam mı olacak yani? Sağlıklı yaşam olmadığı sürece hiç kimsenin hiç kimseye bir faydası olmaz yani.
Evet. Faydası yok. Ben teşekkür ederim ustam.
Aynen, aynen.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil hocam. Görüş.
Şöyle e, dükkanı da göstereyim arkadaşlara. Şöyle e, şurada bir Golf dört var. E, tamirde.
Tek tek bir araç. <laughs> Evet.
Tek bir araç var. Normalde o liflerin hepsi dolu olurdu. Bir de şurada dışarıda bir araç yapılıyor. Buradan herhalde görünüyordur. Şöyle biraz yaklaştırırsak. Orada da ustalarımız çalışıyor. Onun dışında e, böyle yağlarımız mevcut burada. E, işte yedek parçalar var alt tarafta. Yine şu tarafta takım taklavat, işte yağlar, motor yağları hepsi mevcut. Ama şu anda kimse de olmadığı için dükkan boş.
Dükkan boştu.
<laughs> Dükkan boş.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.